Çocuklar, yemek hazır. Evet, helvamızı hazırladık. Evin her tarafı şu an misler gibi kavrulmuş helva kokuyor. Bu güzel tarifi nasıl hazırladığımı merak ediyorsanız sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte irmikli un helvası hazırlıyoruz. Helvamızın öncelikle şerbetini hazırlayalım. Şerbetimiz için hepsi bir buçuk su bardağı olacak şekilde süt, toz şeker ve suyumuz var. Malzemelerimiz için kullanmış olduğumuz bardak ölçüsü iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarından. Malzemelerimizi şu şekilde uygun bir tencerenin içerisine aldıktan sonra tenceremizi ocağımıza alarak sadece şekerimizin erimesini sağlayalım. Yani şerbetimizin kaynamasına müsaade etmeden şekerimiz eridikten hemen sonra şerbetimizi ocağımızdan alarak bir kenarda daha sonra kullanmak üzere bekletelim. Helvamız için bize gerekli olan malzemelerimiz şöyle: yüz yirmi beş gram kadar tereyağımız var, iki yemek kaşığı üzüm pekmezi, bir avuç ceviz içi, bir çay bardağı un, bir su bardağı irmik, üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağımız var. Buyurun hep birlikte yapılışına geçelim. Orta ateşte hafifçe ısınan tavamızın içerisine tereyağı ve sıvı yağımızı alalım. Erimeye başlayan tereyağımızın üzerine cevizlerimizi ilave ediyorum. Ben helvanın içerisinde cevizi şöyle biraz kıtır ve kavrulmuş seviyorum. E, bu yüzden un ve irmiğimi eklemeden önceki aşamada cevizlerimi tereyağımda biraz daha uzun süre kavurmak için ilk aşamada eklemeyi tercih ettim. Bu şekilde helvamın daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Sizler cevizi çok kavrulmuş istemiyorsanız e, un ve irmiğinizi kavururken ki son aşamada ekleyerek daha kısa sürede kavurabilirsiniz. Şu şekilde tamamen eriyen tereyağımızın üzerine irmik ve unumuzu ekleyelim ve devamlı karıştırarak yaklaşık on beş dakika kadar kısık ateşte irmik ve unun rengi değişinceye kadar kavuralım.
Un ve irmiğimizi hafif kahverengi bir renk alıncaya kadar kavurduktan sonra üzerine pekmezimizi ekleyelim ve devamlı karıştırarak pekmezi un ve irmiğe güzel bir şekilde yedirelim. Daha sonra şerbetimizi ekleyelim ve helvamız şerbetini çekinceye kadar karıştırmaya devam edelim. Bu tarif için kullanmış olduğumuz malzemelerimizi ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olduktan sonra tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kısık ateşte ve devamlı karıştırarak helvamızın şerbetini güzel bir şekilde çekmesini sağladık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, devamlı karıştırarak helvamızı pişirdiğimiz için içerisinde hiçbir şekilde topaklanma yok ve kıvamı ipek gibi oldu. Helvamızı ocağımızdan alarak üzerine bir kapakla örtelim ve yaklaşık on dakika kadar dinlendirelim. Yeterince dinlenen helvamızı biraz soğuduktan hemen sonra hep birlikte servise hazırlayalım. Bir kahve fincanının içerisine bir parça streç filmi şu şekilde yerleştirdikten sonra bir tatlı kaşığı yardımıyla helvamızdan alarak fincanımızın içerisine koyalım ve kaşığımızın ters tarafıyla fincanımızın tabanına doğru sıkıştırarak düzeltelim ve helvamızı şekillendirelim.
Şu şekilde hazırladıktan sonra fincanımızı ters çevirerek helvamızı servis tabağımıza alalım. Bir tanesini daha sizlerle birlikte yaptıktan sonra helvam bitinceye kadar aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Üzerlerine Hindistan cevizi serpip servis tabağımı ceviz içiyle süsledikten sonra bir tanesini kamerama yaklaştırarak sizlere helvamızın kıvamını yakından göstermek istiyorum.
Helvamızın kıvamı ve dokusu bence şahane görünüyor. Sizlerden müsaade isteyerek tadına bakıyorum. Pekmezli un helvası ve sütlü irmik helvası ikisi de ayrı ayrı çok lezzetliler. Bu tarifte ikisinin lezzeti birleşmiş ve ortaya şahane bir lezzet çıkmış. Yapıp deneyecek herkese afiyetler olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.